La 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 la, gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Gitme, dur. Heh. Bak hep bunu gerçekte de yapıyorsunuz ha, ayar oluyorum size. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te gerçek gerçek hayat modu oynuyoruz arkadaşlar. Neden gerçek gerçek hayat modu diyorum? Çünkü sadece iş modu değil, gerçek gerçek hayat modu. Yani her şey var. Anlatacağım onları birazdan. Bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok güzel bir like bekliyorum. Çünkü çok güzel bir seri ve çok fazla mod kurdum. Yani gerçek gibi hissettirebilmesi için çok fazla mod kurdum. Yapacaklarımızı anlatmadan önce modda neler var onu anlatayım. Yani neden gerçek gerçek hayat modu diyorum onu anlatayım. Örneğin ilk olarak şu haritayı görüyorsunuz. Haritada daha önce böyle gördünüz mü harita? Hiçbir gerçek hayat modu çeken birisinde. Bilmiyorum ama burada sadece şu vardı. Bir dakika, bu otel, bir dakika, bu değil pardon. Şu iş vardı. Otel de kurmuşum lan. Bak haberim yok otel kurduğumdan. <laughs> Allah Allah. Her neyse. İş modları vardı böyle. Mesela örneğin burası okul. Hani ilk başta hep okul modu çeken herkes. Burası okul. Hep iş modu vardı sadece. Buradaysa, bu moddaysa bakın şurada bir benzin istasyonu falan var. Benzin istasyonu var. Hastane var. Hastaneden şu kastım şu. Canımız yarıya indiği zaman bir an önce hastaneye gitmemiz gerekiyor. Çünkü kan kaybetmeye başlıyoruz. Çünkü gerçekten de bu olur. Hani sağlığın biraz kötü olduğu zaman ya da nasıl diyeyim. Yani sağlığın kötü olduğu zaman hastaneye gitmen gerekir hemen. Burada da öyle bir şey var. Hastane ücreti gerçekten çok pahalı. O yüzden mümkün olduğunca gitmeme, yani hasta olmamaya, daha doğrusu ölmemeye falan çalışacağız. İkincisi mesela örneğin, ikincisi arasında mesela şurada bir hayvanat şeysimiz var. Ne denir buna? Bilmiyorum, hayvan barınağı herhalde. Buradan gidip kendimize hayvan, evcil hayvan alabiliyoruz. Başka ne var bakalım. Çok şey kurdum, o kadar kurdum ki yani ben <laughs> çok zor hatırlıyorum. Trafik kuralları var. Mesela birisine çarpamazsınız. Çarptığınız zaman anında onun şeyini, çarpma, ya, arabasının hasarını ödemeniz lazım. Ödemezseniz peşinize polis düşer. Polis de bir yıldız falan da değil, bildiğin 3 yıldız birden geliyor. Yani gerçek gibi bir şey diyeyim. Kaçıyorsunuz gibi düşünün. Gerçek gibi geliyor peşinize. Benzin istasyonu var demiştim. Arabanızın benzini falan var. Demiş miydim bilmiyorum. Arabanızın benzini falan var. İşte benzin bitince araba duruyor, gitmiyor. Benzin almanız gerekiyor. Başka ne var? Arabalarınızı park etmeniz için park ücreti alıyor. 5 dolar alıyor sizden her park ücreti park etmek için. Polisin yanında şey yapamazsınız, böyle drift falan yapamazsınız. Hemen polis peşinize düşüyor. Polise çarptığınız zaman çarpar çarpmaz yine peşinize düşüyor. Ama bir yıldız oluyor böyle, tutuklanırsanız pek bir şey olmuyor. Ama kaçarsanız da direkt 5 yıldız geliyor. Yani 3 de değil, 5 yıldız geliyor direkt. Polise çarpmak çok <laughs> büyük riskli veya yanında kaydırmak falan.
Başka ne vardı bakalım. <clears throat> Kasksız motosiklet sürmek yasak. Yine polis geliyor. Burada bir sürü şey görüyorsunuz tabii, çoğusunu da görmediniz. Bunlar ne diyorsanız. Bakın bu restoran. Restoranlar var böyle. 9 tane restoran varmış. Modla ilgili olanları gösteriyorum. İş modu ayrı. İş modu zaten herkesin kurdu. Bu değil. Kafe şeyleri var. Kafe, shop. Ne denir ona? Mağaza, shop mağaza ama. Her neyse. Kahve içebildiğiniz yerler var işte. Yemek yiyebildiğiniz yerler var. Mağazalar var. Bakalım. Otel Likör Store. Bunu ben bile bilmiyorum. Hiç gitmedim. Daha yeni kurdum. Hiç gitmedim bunu. Şu da otel kurmuş. Oteli ben de bilmiyorum. Ben bunu kurduğunu dahi bilmiyordum. Orada yazmıyordu ama kurmuş. Yaptığım şeyden haberim yok. Polis istasyonu falan da var. Tabii o polis modu ile ilgili bir şey. Başka repair var. Ve şurada bir adet işimiz var. Tam da şurada. Ne yazıyor? Hop. Garbage truck. Ne? Çöpçü. Bu bölümde ilk gerçek hayat modu bölümümüzde çöpçü olacağız arkadaşlar. Çöpçülük yapacağız. Gerçek hayat modunda çöpçülük olarak başlayacağız. Bu arada karakterimizin sol alt Michael'la oynayacağız. Karakterimizin sol altında gördüğünüz food, sleep, fun. Food yemek, açlık barı, sleep uyku, fun da eğlence barı. Bunlar da var. Yani acıktığımızda o mağazalara gitmemiz gerekiyor. Şimdi ilk olarak gidelim biz şuraya. İşimize girelim. Çok fazla mod olduğu için arada tekleyebilir yani. O kadar da olsun yani, değil mi? <laughs> Bir şey olmaz ondan da. Hop. Görev beni çağırıyor. Girelim bakalım. San Andreas Trash Master. Bunların hepsi bir mod değil. Bir sürü mod. Çok fazla mod kurdum. Dediğim gibi işte bu serinin devam etmesi için videoyu beğenmeyi unutmasanız sevinirim. Şimdi bizim eleman bu oldu. Tabii ki eleman <laughs> değişiyor mecburen. Sürücü mü olalım, toplayıcı mı? Nereleri gezelim? Sürücü olalım. Vinewood'un şeylerini gezelim. Vadilerini gezelim. İlk başta sürücü olalım. İki kere yapmayı planlıyorum. Hazır mısınız lo? İsim neydi senin? Senin ismin Selami olsun. Şapkalı. Sen de Şükrü ol. <laughs> Selam ve Şükrü Baba, tamam. Kırmızı sol üstte gördüğünüz, haritanın üstünde gördüğünüz benzin barı. Kırmızı ışıkta geçmemede olsaymıştı çok daha iyi olacaktı ama o olmuyor maalesef. Orada bir takılma oluyor. Orada olmuyor. Kırmızı ışıkta geçebilirim. Ama yine de biz geçmemeye çalışacağız. Mesela şu adamlar duruyor. Biz de duralım. Ha, geçiyorlar. Hadi gidelim. Evet, kırmızı yanıyor. Niye demiyorsunuz la? Oğlum, arkamda şey varmış. <laughs> Panel. Şş, yarış alır mı? Alırım anahtarını. Çöp arabamla alırım. Hadi gidiyoruz. Biraz içeriden sürelim ya. Düt düt. Kamyoncular birbirine korna çalması lazım. Ben çöp kamyonu sürüyorum ama olsun.
Sollama yapıyorum. Güzel. Evet. Lan gel buraya. Az daha çarpıyordum adamı. Ana bana kırmızı yanmıyormuş la. <laughs> Neyse, suçlu benmişim. Boş ver, boş ver. Bu arada arkayı da böyle açabiliyorum. Yo-yo gibi oynuyorum. <laughs> Arka kapalı dursun. Etrafa çöp kokusu yaymayalım. Adama korna çaldım, birden hızlandı lan. Sakin ol. Adam da... Gördünüz değil mi nasıl kaçıyor? Polise ihbar etsem mi lan? Benzinim bitiyor. İleride bir benzin <laughs> istasyonuna uğramam lazım. Oğlum yolda kalırsam çok kötü olur lan. Selam. Sen kolacı mısın? Bir paket versene, ben de sana çöp vereyim. E bir be, çok çalmayayım. Kornaya çok basınca polis peşime geliyor. Öyle bir manyak bir polis var burasının. Los Santos'un polisleri çok çılgın. Düt düt. <laughs> Bip bip bip. Bu arada arkadaşlar girişte bazılarınız diyecektir büyük ihtimal. Girişte neden normal başladın diye. Eğer bu videoyu ilk defa izliyorsanız, bu video değil, ya benim kanalıma ilk defa giriyorsanız söylediğimi aldırmayın. Önceden takipçilerimize, önceden takip edenler adına konuşuyorum. Girişte neden değişik başladım, normal kendi şeklinde başlamadım. Belli bir süre böyle yapacağım artık. Çünkü çok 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 fazla tepki alıyorum ve çok sıkıldım artık bu tepkilerden. Belli bir süre böyle yapacağım. Belki ileride tekrar eskisine dönerim. Eski girişime. Yani sebebi bu. Tepki almam önemli değil. Tepki dışında artı videolarıma dislike'a boğuyorlar. Gerçekten boğuyorlar. Hani bu da çok dokunuyor bana. O yüzden de aynı zamanda. Şöyle alın bakalım şu çöpleri. İki tane çöp için geldik buraya. Açtım, hadi alın. Polis niye geliyor? Çok saçma. Polis niye geliyor? Ya öf, hiç uğraşamam. Çöp alıyorum arkadaşım. Ben lütfen çok güzel bir hizmet veriyorum. Bana polis geliyor. Çok saçma. Çok mu kornaya bastım acaba? Ya da kırmızıda falan mı geçtim? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Bir de bunun toplayıcı olma versiyonu var. Onu da sabah olacağım. Çünkü vardiyalı. Bir akşam bir sabah. Çabuk alın, trafik şimdi polis molis geliyor, sinirimi bozuyor. Çabuk çabuk. Şükrü çabuk. Bak selam, sen de hiç çalışmıyorsun ha valla. En rahat sensin valla. Yemin ediyorum. Tavşan gidiyor, kesek mi? <laughs> Gelişe bak. <laughs> Avel ya. <laughs> Mecbur gelecek, yapacak bir şey yok. Normalde polisi gelmesini kapatmayacağım. Ama çöpçü olduğum zaman kapatmak zorundayım. Çünkü yolu tıkamak zorundayım. Benim yapabileceğim bir şey yok. Müdür çekil bak, çöp arabamla ezerim seni. Araban pahalı olabilir ama bu arabalar da sağlam yani. Sabah oldu zaten. Karımı özledim. Karım var mı la benim?
Bak burada çöp yok. He, ben de diyorum bazı yerlerde niye çöp yok? Bazı insanlar temiz canım, çöp atmıyor. Ya da pis bir demeliyim, çöp atmıyor. Hani evinde tutuyor. Bilmiyorum, çelişkili bir soru. Bak iki kişi hiç gitmiyor. Bak ta arkada var, görüyorum. Görüyorum. Selam, sen hiç çalışmıyorsun. Hep tek tek çalışıyorsunuz. Madem tek tek çalışıyorsunuz niye ben varım? Birini şoför olun, birini şey yapın arkadaşım. Allah Allah. Ya da selam, seni kovmak istiyorum. Patron olsam seni kovarım. Ne kadar caniyim. Düt düt. Uyanın lan. Ha, geceden beri çalışıyorum, uyanın. Yatmak yok öyle. <laughs> Bak bak ya, biz çöp topluyoruz, herifin keyfe bak, müzik dinliyor. Herif dedim ya lan, kadınmış. Oh, ilk defa iki kişi indi. Koordineli gidiyorlar, helal olsun. Hay bir de polis gelmese var ya. Birine çarptığım için para ödemen lazım falan diyor. Kimseye çarpmadım ben arkadaşım. Binin lan. Gidiyoruz. İki kişi birden gidince çok daha güzel oluyormuş. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Çok fazla takılma olabiliyor. Takılmadan kastım tekliyor. Maalesef yani 980 var. Yapabileceğim bir şey yok. Mod çok fazla olduğu için takılıyor. Hani benim de elimde olan bir şey değil. Bak buraya çok çöp atmışsınız. Vergi keseceğim sizden. Ne yapıyorsun ya? Şükrü ne yapıyorsun? Niye aracın önünden dolanıyorsun? Limuzin mi oğlum bu? <laughs> Allah Allah. Burası zengin mahallesi bak. Biz de ileride böyle bir ev alacağız. Paramız şu anda 22 dolar olabilir ama yavaş yavaş topluyoruz. Bu arada aklımda çok çok büyük bir planlar var gerçek gerçek hayat modu için. İleride böyle en az 5-6 bölüm için kafamda plan var. Tabii sizin like sayınıza bağlı, seriyi devam ettirebilmem için. Yani daha doğrusu ilgiye bağlı. Hadi. Dağılın. Koordinasyonunu iki eve de. Yalnız bak Selami Aycalı tanıdım ha. Selami gene iyisin oğlum. <laughs> Bu arada isimleri Selam veya Şükrü olan birisi varsa üzgünüm, öyle kafama göre uydurduğum bir isim yani. Bir şey değil, bir kıllık olsun veya bir komiklik olsun falan değil. Öylesine uydurduğum bir isim. Ha bitti galiba. Ha vallahi bitti. Oh be. Giderken. Yeter la yeter. Benzin yeter. Bırak. Sağlı sollu bakalım. Evet, kimse yok. Bugünlük işimiz tamam. Ne kadar telefonum var mı? 9:25. Kaçta başladım lan ben bu işe? Hiçbir fikrim yok. Kırmızıda falan geçmek zorundayım. Yeter artık, yoruldum. Bana ne? Giren şirkete girsin ya. Eğer bir şoförde havalı korna varsa, ki bu havalı korna değil, havalı benzeri korna varsa ona basmadan edilmez. <laughs> Şehri anırttırmak. Bir de arkadaşlar şunu da sorayım. Ben bu seriyi ortalama 20, en fazla 25 dakika falan yapmayı düşünüyorum. Tabi hesaplarıma göre. Ama siz ne kadar istiyorsunuz? Örneğin şu anda bile video 26 dakika çıktı. Video dakikasını görebiliyorum. Şu anda bile video 26 dakika çıktı. Ve daha devam edeceğim şu anda. Ortalama 20-25 dakika falan yapmayı düşünüyorum.
Siz ne kadar istiyorsunuz hani? Ne ortalama ne kadar olsun? Onda anam bak vurdum hemen polis geliyor ya. Ödemiyorum. Ödemiyorum. Arabadan indiğim zaman ödüyor. Ödemiyorum. Ödemeyi arabadan inince yapıyor. Lan! Bak çarpıyordum ha. Yine çarptım zaten de. Ya tamam bir şey olmaz ya. Şu anda ben görevdeyim. Şirketi masrafa sokup işten atılmayalım. Boş ver. Daha ilk işimizde işimizden olmayalım. Hadi lan yetişeceğim hadi. <laughs> Oğlum çok kötü oldu. Dur. Dur. Patron gelmiş. Patron ne haber? Merhaba. Huu. Of. 1615 dolar mı aldım? Kontine. Çok iyi para. Ve mod çöktü. Yalnız ben adamımı düzeltemez miyim lütfen? Money. 1615 mi almışım lan? Nerede lan param? 22 dolar yazıyor. 27 dakika oynamışım. Vay be. Şuradan bir de toplayıcı olarak girelim. İşlem tamamdır o zaman. Toplayıcı oluyoruz. Hadi bakalım. Günümüzü geçirdik. Bu sefer Şükrü'yü direksiyona oturttuk. Selami lan bu. Bu da Selami. Değişik Selami. Toplayıcı olunca adam gıcık ediyor ya. İnanılmaz gıcık ediyor. Sürekli trafikte bekliyor. Çok sinir oluyorum. Bir de çöpe mi çıkılır oğlum? Devlet ceza keser. Nasıl Los Santos burası? Los Santos'ta çöpler bir de toplanıyor demek. Ama biz Grove Street'e gidiyoruz. Böyle bir şeylerin, çakalların olduğu mahalleye gidiyoruz. Grove Street'i bilmeyenler varsa zaten biliyorsunuz biliyordur da San Andreas'ın mahallesi. O yuvarlak mahalle var ya. Orası. Meslek meslek geliştireceğiz bu arada arkadaşlar. Mesela bir sonraki bölümde ne olacağımızı bilmiyorum ama bir sonraki bölümde başka bir meslek oluyor. Her bölümde farklı bir meslek yapacağız. Bazen yasa dışı işlere de girişeceğiz. Yasa dışı işlerimizin sonucunda hapse falan da girebiliriz yani. Öyle şeyler olabilir bu modda. 32 dakikadır şu işte çalışıyorum. Aldığım para 1615 lira. Asgari ücretle çalışıyorum herhalde. Dolar ama lira değil. Oha kaç para yapıyor lan o? 5 milyar mı yapıyor? Beşimsi 4,5 falan yapıyor herhalde. Neyse. Hadi toplayalım. Yürü Selami. Ne çarpıyorsun ne arabamıza? Ha? Biz çarpınca hemen polis. Nereye attın? Dışarı attım ya. Çok saçma bir insanım. Al şunu. Kafam yok. Gölgede kafam yok. Voldemort gibi adamım. Toplayıcıda da böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Maalesef. Evet attım bunu da. Bak hepsini ben alsam. Sakin ol, adam düşürdük. Selami düşürdük. Sürekli sizin arabanıza çarpıyorlar ve bu çok sinir bozucu bir şey. Arabaya çarptığı için de bazen koyamıyorsun. Örneğin şurada şu kadar bir açık var.
Bu açık dışında bir yerden koyabileceğimi sanmıyorum. Selam, öldüm mü oğlum? Bak işten kaytarıyorsun hep ya. Bak fark etmiyorum sanma. Dü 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 dü. Gidişe bak ya. <laughs> Wolf Team'deki kurtlar gibi gidiyor. Selami öldü. Bütün iş bende. Oley. <laughs> Bırak ölsün ya. Hop. Heh, bu sefer oldu. Güzel attın valla. Vallahi çok iyi attım ha. Tek başıma topluyorum. Çok manyağım. İki tane alamıyorum elime. Niye iki tane almıyor diyorsanız. Bir tane alabiliyor en fazla. Bak ya. Eğleyişe bak ya. Lan Armut. Türkiye geldi, az bir şey öğren ya. Türkiye'deki çöpçülerden bir şey öğren. Zibidi. Bu nasıl bir park ediş? Çöpçü arabasıyla yanlıyor ya. Şükrü. Devam et. Devam et. Bak la bak. Yanladın, geri geliyorsun. Düzgün eğlesene. <laughs> Ya tam armut bu adam ya. Yemin ediyorum valla. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Heh, düzeldi herhalde. Umuyorsun sanırsam. Kırmızıdan bekliyor. Lamba yok ki. Ben niye göremiyorum varsa da. Bu arada istasyonda görmüş oldunuz. Zaten istasyonları biliyordunuz da işte. Gidip benzin almayı da gösteririm bir ara. Çöpü ezdin sığır. Yavaş çöpü ezdin. Whee! <laughs> Bu ne tip ya? Vuru vuru. Avru. Sevinçten dona kalmak ama aynı zamanda da sevinmek. Çok harika. Modda Michael'la yapacaklarımız olarak biraz daha bahsedeyim, hazır böyle boşluktayız. Kendimize araba falan alacağız. Hayvan alacağız. Yeni ev alacağız. Yeni böyle ağaç evi falan alacağız. İyice, iyice hani en zenginliğe falan kadar ilerleyeceğiz. Ama bu zenginlik yolunda her yol deneyebiliriz. Ne bileyim, suikastçı falan da olabiliriz yani. Şimdi tek başıma çalışıyorum ya ben. İki katı ücret alır mıyım? Bak arkada bir şeyler oluyor. Polis, ha bu arada polis sadece size gelmiyor. Bakın arkada kırmızı yandı. Arkadaki birbirine çarpma oldu. Bak bak. Kaçıyorlar baba. Polis sadece size gelmiyor. Bir başkası birbirine çarptığı zaman onlara da gidiyor. Çatışma oldu. <laughs> Polis sakin ol. Ben sadece bir çöpçüyüm. Burada işimi yapıp gideceğim ya. Ya demedim ben bu sokakta bir şey var diye. Gangsterlerin şeylerin olduğu sokak diye. Dedim değil mi? Demedim mi? Dedim. Lan vurdun adamı lan. Arabaya çarptı diye vurdun. Yazıklar olsun sana be. Lan alt üstü arabaya çarptı. Köpüş gidiyor. Ben de köpek sahipsiz lan. Polise mi şikayet etsem? La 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 gel buraya. <laughs> Buraya gel. Buraya gel. Gitme dur. Heh. Bak hep bunu gerçekte de yapıyorsunuz ha, ayar olayım size. Burada da ne çöp birikmiş ya. Grove Street değil mi arkadaşım işte. Ah. Hep burada pislik oluyor zaten. <clears throat> Demin beni bıraktın hani iş bitsin hesabını soracağım sana ha, ona göre. Öyle kurtuldum sanma. Selami Şükrü adı neydi unuttum. Kimi düşürdük biz? Selami'yi mi düşürdük? Hakkı Bulutaş da dinleyek la. He?
Vallahi hiç zevkin yok ha. Yeminle. Oh. Saat 1'de işe başlamıştık. 10'da bitti işimiz yani 7 saatlik bir süre sonucunda bütün çöpleri, Grove City'deki çöpleri toparladık. Çok güzel. Kaç saattir oynuyoruz? Hayvan gibi neredeyse 50 dakikadır oynuyoruz. Mükemmel. 1615 dolar verdi ilkinde. Bu sefer toplayıcı olarak kaç para verecek bakalım. Yalnız Selami'nin maaşını alırım ha. O öldü ve bana ne? 1263 ne lan? Sürücüyken daha şey alıyordum. Fazla. <laughs> Vallahi sürücüyken daha fazla alıyordum. Bak la bu mod hep çöküyor la. Allah Allah. Neyse 2879 verdi. Yalnız bu modun çökmesi demek aynı zamanda Michael'a dönememem ve parayı bana vermemesi demek. Neyse ben o parayı bir şekilde hallederim. Michael'a bir geçek ya. Vallahi sıkıldım bu karakterden. Tamam az bir şey de Michael'a biraz gezeyim. Şu açlığı maçlığı size biraz göstereyim. Gerçi para yok ama neyse. Şimdi gezme açısından, gösterme açısından para ekleyeceğim. Bir sonraki bölümde de şu 22 doları görüyorsunuz. O 22 dolara 2880 dolar, 20 dolar da 2890 dolar falan olacak işte. Ya 3000 dolar olacak bir sonraki bölümde. Onu da yaparım bir sonraki bölümde. Şimdi şunu ekleyelim, geçelim ki size gösterebileyim. Şuraya bir gidelim lan. Cafe shop, merak ettim. Dur. Evet, oraya gitmek istiyorum. Yalnız şunu atlayalım çünkü şey yapamam. Hiç bekleyemem. Canımsın. Eksi 19 dolar ne la? Çok da büyük bir para değilmiş. Kahve al 13 dolara. Al bakalım. Ana ben açlığım falan bakmadım ki la. Nereye gitti lan açlık şeysin? He, F7 ile açıp kapatıyorum. Bir dakika bakayım. Herhalde. Bilmiyorum, %100 oldu hepsi. <laughs> Hiç anlamadım. Bir dakika bir de şunlara bakalım. Gerçi hepsi %100 ama. Buradan da 37 dolara restoranda yemek yiyoruz. Evet, hayvan gibi dıkınıyoruz resmen. Çok harika. 37 dolar çok pis girdi bana. Çok mükemmelsiniz ya. 37 dolar falan. Harikasınız. Enden aşağı. En. Bunlar sayılmıyor. Bunlar size göstermek için yapıyorum. Yoksa gerçek hayatımda bunlar yok. Çöpçü olduk, bitti. Size bir de benzin almaya göstereyim. Aa, bir de şu var. Eğer bir arabayı çalarsanız ve çaldığınızı birisi görürse veya ihbar edilirseniz, yani görürse de ihbar ediliyorsunuz. Polis hemen yine peşinize takılıyor. Ya da polisin yanından geçerken bile arabanın çalıntı olduğunu anlarsa polis peşinize takılıyor. Ya şu polis olayını çok sıkı tutmuşlar değil mi gerçek hayatında? Bip bip. Evet, doldu. Çok güzel. 1 dolara doldurdum. Çok. Keşke Türkiye'de benzin fiyatı böyle olsa. 3 lira mı oluyor lan? Bilmiyorum. Tutuklayın beni. Fuck you mu?
Bin. Bakın 10.000 dolar ödediniz diyor herhalde. Ransom onu bilmiyorum. Eğer kendiniz teslim olursanız silahlarınızı size geri veriyorlar. Varsa hani bir şey yapmıyorlar. Teslim olmazsanız alıyorlar. Böyle de bir şey var. Neyse, bu modumuzda şimdilik gösterdikleriniz bu kadar olsun arkadaşlar. Devamında sizin ilginize bağlı olarak çekerim. Umarım videoyu 0 dolar olmuş lan. <laughs> 22 doların lafını yapıyorum. Neyse. Gerçi 19 dolar şey. Tamam, doğru. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu serinin devamı için aşağıdan kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir 3000 like falan gelirse çok mutlu olurum yani. Bence gerçekten de gerçek gerçek hayat modu bu işte. Yani asıl sizlere aktarılması gereken gerçek hayat modu bu. Kimseye laf etmiyorum bu arada. Diğer izlediklerinizi falan diyorum ama kimseye laf etmiyorum. Hani onlar sizi kandırıyor falan, hiçbir şey söylemiyorum. Bunu yanlış anlayanlar varsa bunu da buradan düzeltelim. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Kanalımızın büyümesini hızlandırabilir, büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.